İtikafı kısaca anlatır mısınız diye bir soru var.
İtikaf geçti şimdi, bir daha seneye kadar payı var ama itikaf nedir? Ramazan-ı Şerif'in son 10 gecesinde efendim bir de vardır nevet sünnetel itikaf. İtikafa niyet ettim diye girer. Camide bir saatte dursa çıkana kadar itikaf sevabı alır. Bunlar nafiledir. Bir de vardır müekket sünnet olan Ramazan'ın son 10 günde oruçlu olmak şartıyla gündüz oruç tutacak. Mesela oruç tutamayan itikaf olamaz o manada. İtikafa giremez. Yani hasta oruç tutamıyorsa. Yani oruç tutmak şartıyla efendim Ramazan son 10 gününde itikafa girer. Gece gündüz camide kalır. Bir tek abdest bozmak için çıkar. Bunun dışında camiden hiç çıkamaz. İhtiyacı kadar kalır. Hiç fazla kalamaz. Hemen camiye girer. Bayram gecesi yani efendim 21. gece yani 20'nin akşamı, Ramazan'ın 20'sinin akşamı güneş batmadan girer. Ramazan'ın son günü bayram gecesine geçtiğinde güneş battıktan sonra o gün Ramazan'ın son günü güneş battıktan sonra çıkar.
Evet hocam.
Ama bunu benim Oruç Risalem vardır. Oruç Risalesi Arifan yayınlarında. Bunları hep internetten isteyebilirler. Arifan'dan kargoyla gönderirler. Ucuz, hiçbir üzerine bir ilave fazla bir şey yok. Yani bunlar çok doğal, normal, pahasız şeyler yani.
Rahat rahat okuyabilir en azından, bilgilenebilir.
Rahat rahat okurlar, Türkçesini anlet. Oruç Risalesi'nde itikaf bölümü vardır.
Nasıl yapılacağı orada anlatılıyor.
Nasıl bölüneceği vardır. Ramazan Risalesi'nde de belki itikaf sünnetinin faziletine dair hadisler var. Ramazan Risalesi'nde itikafın sevabına dair hadisler var. Oruç Risalesi'nde itikafın fıkhına dair vardır.
Önümüzde zaman da var nasıl olsa bir sene gibi.
Yani bu kitaplardan istifade etsinler.
Evet.